Elazığ'da esnafım. Kitap okuyan esnaf birini gören vatandaşlar çok şaşırıyor. Sağ olsunlar, gelip benimle tanışıyorlar. Kitap okumayı çok seviyorum. Okuduğum kitaplarla da örnek olmak istiyorum. Seninle Başlar isimli şiir kitabımdan sizlere bir şiir okumak istiyorum. Gamzenden sonra handeler açar. Bir anlık bakışında yüreğim gülşene doyar. Kalbimin rüyetinden seyrederim seni. Remalden gelişini duydum, içimde sitareler buluştu. Ben kadar içimde olunca şebnem, duygularım gözlerimde sürur oldu. Endamın başka, gülüşün başka, görülmemiş hayal misali. Cevapsız bilmece oldu hayatım, seyrine daldıkça şeydaya döndüm. Bu şiiri de sevenlerime armağan etmek istiyorum. Nacizane bu kardeşiniz yıllar önce 2012'de 3 tane kitap çıkarttım. Türkiye'nin her yerine dağıttım. Sadece 3 adet arşiv olarak bende kaldı. Aynı zamanda sarımsak limon kürü yapıyorum. Şifa olarak Türkiye'nin her yerine gönderiyorum arkadaşlar. Sizleri de Mevlüt Gakgo Efendi'ye beklerim. Buyurun gelin tanışalım. Değerli dostlar, biz Elazığlılar olarak köyneğimizle dövüşen insanlarız. Ben kendimi eleştirmeyi çok seviyorum. Kendi köyneğimle dövüşen biriyim. İlk defa kamera görmüş çocuklar gibi seviniyorum. Gereksiz bir sevinç. Siz de hoş görün. Çayın iç, çayın savuyacak hırlı hırlı.